Aşk ilk bakışta mümkün mü? Ya da kalbini hiç anlamadığın bir anda hızla çarpmasına ne dersin? Storytelling dediğimizde sadece bir hikayeyi değil, aynı zamanda kalbinin attığı yeri konuşuyoruz. Bu video, aşkın ilahi bir dokunuşla nasıl sana geldiğini anlaman için hazırlandı. Çünkü senin içinden geçen o derin duygular, tesadüf değil. Aşkın ilk bakışı, bir rastlantı değil, ruhunun tanıdığı bir çağrıdır. Seninle konuşmak istiyorum, çünkü kalbinde cevapsız bir şey taşıyorsun. Ve belki de bu senin o cevabı bulduğun an olacak. Bu noktada durmanı istiyorum. Çünkü bu yolculuk senin için olabilir. Şu anda abone oldun mu, kontrol et istersen. Sadece bir tıklama ama bu tıklama, aşkı yeni bir gözle görmene yardımcı olabilir. Çünkü burada anlatacağım şey, sadece bir hikaye değil. Senin kalbine dokunacak bir yolculuk. Ve belki de ruhunun uzun zamandır beklediği açıklama. Şimdi izin ver, sana anlatayım. Senin göz göze geldiğin o an var ya. Onun arkasında sıradan bir çekim yok. O an, iki ruhun tanışmasıydı. Zaman durmuş gibi hissettin, değil mi? Kalbinin neden hızlandığını bilmiyordun ama oradaydı. İşte o, aşkın ilahi tarafıydı. Senin kaderinle senin duan buluşmuştu. Bazen bir bakış, geçmişte kalan bin duanın cevabıdır. Sen çok şey beklemediğini sanıyordun. Ama kalbin, sen farkında olmadan dua etmişti. Ve bir gün, o kişiyle göz göze geldiğinde bir şey değişti. Anlamadığın bir sıcaklık, açıklayamadığın bir yakınlık. Bunlar sana özel işaretlerdir. Aşk, sadece his değil. O ruhun seninle konuştuğu andır. Ve bu konuşma, kelimelerle olmaz. Kalbinle duyarsın. Kalbinle anlarsın. Eğer dikkat edersen, o sessizlikte bir çağrı var. İşte o an, aşkın sana bakışı olur. Sen de cevap verirsin, sadece bir bakışta. Şu an dinlediklerini hissediyorsan, burada kal. Çünkü bu yol, yalnızca senin için. Sana kimsenin anlatmadığı bir sırrı fısıldayacağım. Aşk ilk bakışta mümkündür. Çünkü ruhlar birbirini tanır. Senin ruhun da tanıdı. Ve şimdi bunun nedenini anlıyorsun. İlk karşılaşmada hissettiklerin, ruhunun hafızasıdır. Belki bu dünyada tanışmadınız ama kalbiniz zaten buluşmuştu. Zamandan ve mekandan bağımsız bir bağ düşün. Ve sonra onunla göz göze geldiğinde, O bağ sana, beni hatırlıyor musun, diye fısıldar. Bu yüzden bazı insanlar sana tanıdık gelir. Hiç konuşmasanız bile, sanki yıllardır berabermişsiniz gibi hissedersin. Çünkü belki de ruhlarınız çok önce buluştu. Belki dualarınız birbirine sarıldı. Ve şimdi bu dünyada, o bağ tekrar uyanıyor. Bu noktada videoyu beğenmeyi unutma, eğer şu ana kadar kalbin bir yerlere dokunduysa. Çünkü bu konuşma seninle ilgili. Senin hislerinle. Ve senin yaşadığın o tarifsiz anla. Sana sadece hissettiklerini açıklamak için geldim. Belki de anlam vermek zorunda değilsin, sadece hisset. Aşkın en saf hali, sorgulanmaz. Sadece kabul edilir. Ve sen, o bakışta bir şeyin farkına vardın. Belki kendini gördün. Belki eksik olan parçanı. İşte o yüzden kalbin o kadar güçlü çarptı. Çünkü sen, tamamlandığını hissettin. Tek bir bakışta. Zamanla çözülür her şey ama bazı şeyler bir anda olur. Kalbinin bir anda tanıması gibi. Gözlerinin içine baktığında gördüğün o şey. Tanıdık gelmesi. Bunlar rastlantı değil. Bu bir işaretti. İlahi bir bağlantıydı. Ve sen, farkında bile olmadan cevap verdin. Sen o anı unutamadın, değil mi? Çünkü kalbin unutmaz. Ruhun görmezden gelemez. Onun gözlerinde bir ev buldun. Kendini orada huzurlu hissettin. Belki de ilk kez bu kadar gerçekti her şey. Bu yüzden kaçmak istemedin. Çünkü artık anladın, aşk bazen sadece bir bakıştır. Bazı şeyler açıklanmaz, yaşanır. Ve sen, yaşamış olanlardansın. Aşkın ne olduğunu ilk anda anlayanlardansın. Belki o kişiyle konuşamadın bile. Ama bu, duyguların gerçekliğini değiştirmez. Çünkü kalbin ona çoktan ulaşmıştı bile. Eğer buraya kadar geldiysen, bu senin hikayen olabilir. Ve belki de daha yeni başlıyoruz. Çünkü sen artık daha farklı bakıyorsun. Daha derinden hissediyorsun. Aşkı yalnızca bir duygu değil, bir ruh hali gibi yaşamaya başladın. İşte bu, ilahi dokunuşun ta kendisidir. Aşkın sesini duymak zordur bazen. Hayatın gürültüsü içinde kaybolur. Ama sen, sessizlikte bir şey fark ettin. İçinden gelen sesi duydun. Ve şimdi ona güveniyorsun. Çünkü içindeki o fısıltı, seni doğru kişiye götürmek için var.
O ilk bakışta başlayan yola. Bu anlatılanlar sana yabancı gelmiyor, değil mi? Çünkü sen zaten bunu yaşadın. Belki de hala yaşıyorsun. O his geçmedi. Azalmadı. Sadece anlam bulmayı bekliyor. Ve işte burada, bu hikayede, belki de kendini buluyorsun. Kendini yeniden tanıyorsun. İlk bakışta aşkı. Bazıları buna inanmaz. Ama sen yaşadın. Kalbin tanıdı. Gözlerin bir şey gördü. Belki kelimelere dökemiyorsun ama orada bir şey oldu. Ve senin için bu yeterliydi. Çünkü bazen kalp, gözden önce konuşur. Sen de kalbinle anladın. Şimdi seni bir adım daha ileri davet ediyorum. Bu videoyu paylaşarak başka bir kalbe de dokunabilirsin. Belki bir başkası da kendi hikayesini burada bulur. Çünkü aşk, paylaştıkça çoğalır. Senin yolculuğun bir başkasına ışık olabilir. Ve bu, çok değerli. Senin yaşadığın o an, sıradan değildi. İlahi bir rastlantıydı. Gözlerinle değil, ruhunla gördün. Ve o kişiyi tanıdın. Şimdi geriye sadece bir şey kalıyor, kalbinin sesini takip etmek. Çünkü o ses, seni her zaman doğru yere götürecek. İlk bakışta başlayan yere. Ve belki de o yer, şu anda burada başlıyor. Ama hikayenin nasıl devam edeceğini söylemeyeceğim. Çünkü bunu sen yaşayacaksın. Şimdi sadece bir bakışa güven. Ve bırak kalbin, geri kalanını yazsın. Bu kadarını paylaştım çünkü senin de içinden geçenleri paylaştığını biliyorum. Anlatılan her cümlede kendini buldun. Ve şimdi, seninle bu bağı kurabildiğim için minnettarım. Eğer hala kanala abone olmadıysan, şimdi kontrol etmeni istiyorum. Çünkü bu yolculuk tek başına yürümen için değil. Seninle yürüyen meleklerin var. Onlar, doğru anda doğru sözü duyman için seni buraya getirdi. Bu söylediklerimi kalbinle dinlemeni istiyorum. Çünkü bazen bir video değil, bir uyanıştır izlediğin. Ve sen, kalbini sessizce açtın. Şimdi ise daha derine iniyoruz. Orada, kimsenin bilmediği bir his var. Ve o his, seni sen yapan şeyin özü. Oraya dokunmadan geçemem. İlk bakışta aşkı. Sadece bir kıvılcım mıydı? Yoksa ruhunun geçmişten taşıdığı bir özlem miydi? Sen bir şeyin eksik olduğunu hep hissettin. Ve o eksik olan parça, onun gözlerinde tamamlandı.
İşte o yüzden bu kadar güçlüydü. Bu yüzden zihninden değil, kalbinden hatırlıyorsun. Bazı buluşmalar, zamanın ötesindedir. Senin yaşadığında onlardan biriydi. Mekanın anlamını yitirdiği, sadece hislerin konuştuğu bir an. Birbirinizi hiç tanımadan nasıl bu kadar yakın hissettin? Çünkü tanışıklığınız yeni değildi. Sadece yeniden hatırlandı. O ruhlar arası bir çağrıydı. Ve sen cevap verdin. Bu yüzden o an hala aklında. Çünkü orada sadece bir yüz değil, bir kader gördün. Seni çağıran bir ses vardı onun bakışında. Ve sen, bütün gürültülere rağmen o sesi duydun. Bu sıradan bir şey değil. Eğer hala buradaysan, bu kelimeler sana bir şey anlatıyor demektir. O zaman videoyu beğenerek bunu sessizce onaylayabilirsin. Çünkü bu sadece bir izleme değil, bir ruhsal temas. Ve belki de senin paylaşacağın bir işarettir bu. İçinden geldiği gibi bırak izi. Şimdi sana bir sır daha fısıldayayım. Bazen kalbimiz, bizi daha önce tanıdığı birine çeker. Bu kişiyle yaşadığın an, sadece bugünün değil. Belki de geçmişte yarım kalmış bir hikayenin devamıydı. İşte o yüzden bu kadar anlamlıydı. Ruhun devam etmek istedi. Senin gördüğün sadece bir yüz değildi. Bir yankıydı aslında. İçinde uzun zamandır susturulmuş bir hissin yankısı. Ve o yankı, onun gelişiyle uyandı. Kalbinin derinliklerinden bir cevap yükseldi. Sessiz ama güçlü. Ve senin içinde bir şey değişti. O günden sonra aynı olmadın. Çünkü artık farkındaydın. Gözlerin sadece dışarıyı değil, içini de görmeye başladı. Aşk, artık bir hayal değil, yaşayan bir varlıktı senin için. Ve onunla bir anda göz göze gelmen, bu varlığın sana dokunuşuydu. Belki de bu kadar yoğun hissetmen, bir yeniden doğuştu. Eski korkularından sıyrıldın. Kalbinin üstündeki sis perdesi kalktı. Ve sen, ilk kez gerçekten sevmeye hazır olduğunu hissettin. O an, sana hayatın başka bir yüzünü gösterdi. İnsan bazı hisleri tarif edemez. Ama sen, tarif edemediğin halde içini kaplayan o sıcaklığı çok iyi biliyorsun.
Onun yanında zaman başka akıyor gibiydi. Her şey sessizleşiyor ama içindeki ses büyüyordu. Kalbin onunla bütünleşiyordu. Aşkta zaman yoktur. Anlar vardır. Senin yaşadığında işte öyle bir andı. Sadece saniyeler sürdü ama yıllar gibi hissettirdi. Ve o kısa sürede bir ömür dolusu anlam saklıydı. Senin gözlerinle onun gözleri arasında sessiz bir köprü kuruldu. Bu köprü hala orada. Hissediyorsun, değil mi? Her düşündüğünde o anı yeniden yaşıyorsun. Ve belki de şimdi, onun da seni düşündüğünü hissediyorsun. Bu bağ sadece senin tarafında değil. Aşk, daima iki ruh arasında akar. Sessizce ama güçlüce. Bu yüzden seninle burada olmam tesadüf değil. Çünkü senin ruhunun çağrısı duyuldu. Belki uzun zaman sonra ilk kez içini bu kadar net duydun. Ve bu farkındalık seni değiştirdi. Artık daha açık, daha hazır, daha sevgi dolu hissediyorsun. Peki ya o kişi? O da aynı bağı hissetti mi? Kalbindeki sıcaklık, onun kalbine de ulaştı mı? Bu sorulara cevap aramak seni yormasın. Çünkü aşkın yolu her zaman açıklıkla gelmez. Bazen sadece hissetmek yeterlidir. Ve sen zaten hissettin. Bir şey değişti. Sen değiştin. Gözlerinle baktığın dünya bile değişti. Artık daha fazla anlam yüklüyorsun anlara. Çünkü sen artık sadece bakan değil, gören birisin. Kalbinle gören birisin. Ve bu, seni sıradanlıktan çıkaran en büyük armağan. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. Çünkü bu, senin hikayen. Ama şunu biliyorum ki, sen artık geri dönemezsin. Çünkü aşk, seni bir kez bulduğunda, eskiye dönemezsin. O seni seçti. O an seni mühürledi. Ve bu mühür, silinmez. Şimdi senden sadece bir şey istiyorum. Eğer bu kelimeler içinde bir yer bulduysa, bir başkasına da ışık olmasına izin ver. Bu videoyu paylaş. Belki bir ruh daha kendini burada bulur. Belki bir kalp daha ilk bakışta aşkı hatırlar. Kalbini susturmak isteme artık. O sana en doğruyu söylüyor. İçinde duyduğun her şey bir mesaj. Evrenin sana fısıldadığı bir rehberlik. Ve sen o rehberliği artık duyuyorsun. Kalbinin yönüne güven.
Sen buraya kadar geldiysen, bu kalpten kalbe yapılan yolculuk senin içindi. Ve bil ki, bu kelimeler sadece anlatmak için değil, seni hatırlatmak içindi. Hatırlaman gerekeni, hissetmen gerekeni zaten içindeydi. Ben sadece sesi oldum. Eğer şu anda içinde bir şey kıpırdadıysa, belki de artık zamanı gelmiştir. Kanala abone olman, sadece bir tıklama değil, bu yolculuğun bir parçası olduğunun işaretidir. Çünkü burada anlattıklarım sana ait. Ve bu yolda birlikte yürümek için senin varlığın önemli. Şunu da merak ediyorum. Sence o ilk bakış gerçekten ruhların tanışması mıydı? Bu sorunun cevabını yorumlara yazmanı isterim. Oraya sadece evet ya da hayır değil, kalbinden geçen bir cümleyi bırak. Belki de o cümle başka bir kalbe dokunur. Bu bağlantıyı sen de hissettiysen, videoya bir beğeni bırak. Bu sadece bir işaret. Tıpkı o bakış gibi, sessiz ama anlamlı. Ve mesajın sana ulaştığını biliyorsam, senin onayını da görmek isterim. Bunu fark ettiğini bana üç yüz otuz üç beş yüz elli beş yedi yüz yetmiş yedi sayı kombinasyonlarından biriyle teyit edebilirsin. Ve şimdi, bu hikayenin devamını duymak istersen, sana bir kapı daha açılıyor. Hemen burada yanında bir video daha var. Orada seni bekleyen başka bir parça daha var bu bütünün içinde. Kalbinin sesini takip et ve gel, birlikte oraya da bakalım. Şimdi vedalaşmadan sadece geçiyoruz. Çünkü daha anlatacak çok şeyim var sana. Ve sen artık buradasın.